Yılbaşı biletleri efendim, tam yarım çeyrek özel çekiliş var yılbaşı.
Bir milli piyango geleneği olan yılbaşı özel çekilişine geri sayım başladı. Yılbaşı çekilişinde büyük ikramiye iki yüz milyon T L, dağıtılacak olan toplam ikramiye tutarı ise bir milyar üç yüz doksan beş milyondan fazla olacak.
Trilyonlar çekiliyor yılbaşı biletleri.
Abi yılbaşı bileti aldınız mı?
Ha, almıyorum efendim.
Neden almıyorsunuz abi?
Şimdi yaşım yetmiş iki. Şimdiye kadar aldım. Çıkmadı ki bundan sonra alayım.
Bilet aldınız.
Kahramanmaraş'tayız. Uzun yıllardır Antalya'daydım. Bugün bir Maraş'tan bilet aldık, deneyelim dedik.
Peki evet, yarım mı aldın, çeyrek mi aldın?
Çeyrek aldım.
Bu yıl tamamı dağıtım garantili büyük ikramiye için vatandaşlar bilet satış noktalarına akın etti. Satışlarda geçen yıla göre artış yaşandı.
Çıkarsa Kur'an kurslarına bir camiye yardım edeceğim.
İnşallah.
He.
Peki başka var mı böyle bir dilediğin, istediğin bir şey?
Fakir, fakirlere yardım ederim.
Peki inşallah eder.
Benim rızkım, gönlüm onunla açılmış, onunla da kapanır inşallah.
Şimdi çıkarsa ne yapacaksın abi?
Çıkarsa ne kadar birçok garibana yardımcı olacağım. Yani inanın ki birçok ben otobüslerde görüyorum, yollarda görüyorum. Birçok insanların ayağında ayakkabıları görüyorum. Birçoğuna yardımcı olacağım yani.
Söz mü abi?
Evet.
Bak Aksu T V ekranlarında bu sözü verdin.
Evet, Aksu T V bizim Maraş'ımızın televizyonu. Her zaman da arkasındayız. Her zaman da destek veriyoruz.
Yılbaşına sayılı günler kaldı ve milyonlarca vatandaşın umut ederek almış olduğu milli piyango biletleri artık Kahramanmaraş'ın caddelerinde dolaşmaya başladı. Buradaki abilerimiz geliyor ve vatandaşlara istedikleri biletleri temin ediyorlar. Biz de Aksu Haber ekibi olarak benim şansıma değil tüm ekip arkadaşlarımın şansına bir bilet çekeceğim. Artık çıkarsa ne yapacağız? Sonrasında hep birlikte göreceğiz. Abi bir tane bilet alacağım.
Buyur efendim.
Teşekkür ediyorum. Bakalım bizim aldığımız bilette ne çıkacak? Her yıl başında olduğu gibi bu yılda şansını deneyecek milyonlarca vatandaş için tam, yarım ve çeyrek olmak üzere Milli Piyango bilet fiyatlarını bir araya getirdik. İşte detaylar.
Yılbaşı, yılbaşı, yılbaşı.
Abi işler geçen sene göre e, bu sene daha iyi yani.
Fiyatlar nasıl abi? Kaç tür biletimiz var?
üç, üç tane biletimiz var. Çeyrek, yarım, tam biletler.
Ne kadar abi?
Çeyrek elli lira, yarım yüz lira, tam iki yüz lira. Büyük
Peki vatandaşlar e, gelip böyle özellikle şunu almak istiyorum diyor mu? Şans getireceğine inanıyorlar mı?
Vallahi inanan alıyor zaten. E, şanslarını deniyorlar. Bir
Gün, günde kaç bilet satıyorsun?
Günde dört beş yüz tane satıyorum.
Maşallah.
Evet, evet.
O zaman bu sene Kahramanmaraş'tan bir çeyrek, yarım tam çıkar mı?
İnşallah bu sene Maraş'a vereceğiz büyük ikramiye inşallah.
Vallahi çıkarsa bir şeyler tasarlarız ona göre yani. Şimdi çıkmadan bir şey diyemek yani.
Hayal etmedin mi alırken, çekerken bileti?
Ya herkesin bir hayali, hayalsiz insan yaşamaz. Ama işte gene de bir umut.
Birini yerik, birazını ihtiyaç olanlara verik.
Bu zamana kadar parayla yaşamadım, şimdi yaşarım de.
on beş yaşından beri aldım.
Çıktı mı hiç?
Daha büyük paraya çıkmadı.
Daha az bir şeyler çıktı mı yani?
Çıktı çok.
Kaç lira çıkmıştı?
Ya dört yüz lira mı böyle, beş yüz lira mı böyle bir şey tam böyle.
Bu sefer çeyreğin tamı sana gelmez mi inşallah?
İnşallah gelir.
Çıkarsam kendi kabineme destek çıkacağım.
Akrabalara destek olacağım.
He, evet.
Yılbaşı biletleri.
Abi hayırlı olsun.
Sağ ol.
İki tane mi alıyorsun?
Ha.
Çıkarsa ne yapacaksın abi parayı?
Sana vereceğim.
Yemin et abi, gel buraya. Gel. Gel gel kaçma gel.